Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Fashion Star'da Tilkoş ne isterse onu giyeceğim ama temaya göre. Bu arada arkadaşlar altmış beş abone olduğumuz için çok teşekkürler. Videomuza geçelim. Şimdi Tilkoş çıkartalım, bakalım nasıl bir kombin yapacak. Bu arada onun en sevdiği renk turuncu. Yani tamamen turuncu bir şey giydirebilir. Şimdi Tilkoş'umuzu çıkartalım. Merhaba.
Woohoo! Merhaba Santine. Yine ben. Bugün ne yapıyoruz bakalım? Yine umarım beni on bin adım yürütmeyeceksindir.
<laughs> Ya kombin adını yürütmeyeceğim, merak etme. Şimdi Fashion Star'ı biliyorsundur.
<gasps> Biliyorum, bayılıyorum bu oyuna.
Tamam. Şimdi orada üstte tema seçiliyor ya.
Evet.
Orada şimdi temaya göre sen ne istersen onu giyeceğim.
Woohoo, bugün benim günüm. Hadi bakalım gidelim seninle beraber.
Tamam.
Aa, yine hızlı koşmaya başladın. Hey, beni bekle. Tamam, geldim. Hadi hadi gidelim, hemen gidelim. Woohoo, kucağa aldı beni yine. Woo, buz pateni mi yapıyoruz? Yo, tekerlekli paten. Fashion Star.
Bak şurada gördüğün işte Fashion Star.
İşte moda yıldızınız Tilkoş geliyor. Şimdi ne yapacağız? Bana öğretmen lazım.
Sen bilmiyor muydun?
<laughs> Hayatımda ilk defa oynayacağım.
Tabii sen de yeni aramıza katıldın.
Aynen öyle.
At da yeni aramıza katıldı. Toca Boca Santana. Senin bir ismin var. Sen Tilkoş'sun.
Ben Tilkoş'um. Vallahi geçen atı alınca yanına biraz kıskandım.
<laughs>
Bugün beni seçmene çok sevindim o yüzden.
Tamam. Arkadaşlar bu arada gece gece video çekiyoruz.
Gece evet tam da uyuyordum aslında da neyse. Aa, hey Santine, <laughs> keltoş oldun, ne oldu?
Bak ahanek ne demekti?
Ahenk. Ahenkli böyle uyumlu bir şeyler giyineceğiz galiba. Ama senin tipine ne oldu kardeş?
Şimdi geleceğiz. Ben seni ilk em, canım arkadaşlar en sevdiğim yere götürüyorum onu.
Hadi gidelim.
Buradan seç istediğin bir şey.
Ay çok heyecanlıyım ya, kötü bir şey seçersem ne olacak şimdi?
Bir şey olmaz.
Ay, ilkini sen yap ne olur ne olur, ben de öğreneyim.
Ahanek ne demek ki ben bilmiyordum.
Vallahi ahenk, uyum, huzur. Öyle şeyler galiba. Bir tilkoş olduğum için çok aşina değilim bu kelimeye.
<laughs> Tamam o zaman şöyle tatlış bir ayakkabı.
Evet.
Diğer kalanını sen seç.
Hayır, bu yeterli. Çok güzel oldun. Çok ahenkli bir <laughs> kombin yaptık şu anda.
<laughs> Çok
<laughs> Tilkilerin moda anlayışı pek yok çünkü biz kıyafetsiz geziyoruz. Ahenk.
ya ne giyeceğim ben bir söyle.
Hadi orada arkanı dön. Tamam, gir bir, gir bir yere de göreyim. Kıyafet göremedim. Ahenkli bir şey, ahenkli bir şey. Ee, şu eteği giy bakalım.
Bu eteğin neyi güzel ya.
Şurada bilmiyorum, bu çok ahenkli göründü. Ha, tamam devam et, devam et. Ha, şunu şunu siyah beyaz var ya arkanda. İşte bu.
Bu neyi ahenk?
İşte o hem keltoş hem şey kabarık etek. Mükemmel oldu. Devam ediyoruz. Şimdi üzerimize bir şey seçmeliyiz. Ay çok heyecanlıyım. Evet bunu seç, bunu seç.
Hani Wednesday mi giydiriyorsun beni?
Aynen. Oh çok ahenkli bir benziyor olduk. <laughs> Ayakkabılarımız da gerçekten yakıyor yakıyor. Şimdi ne kadar süremiz var? altmış saniye mi? <gasps> Kafama ne takacağım? Çabuk çabuk çabuk. Ha, şunu seç, şunu seç. Frida şapkası. Evet bu ne be?
Bunu seçmedin mi?
<laughs> Seçtim. Bir de saç bulmamız lazım sana. Çabuk, keltoş olmaz.
Hmm.
Haydi haydi haydi, saçlar neredesiniz? Hmm, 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 hmm. Ee, turuncu saç, turuncu saç çünkü ben tilkoşum.
Bu ne biçim bir şey?
Evet. Çok ha.
Hayır, boyatabiliyoruz istediğimizi. Bir tane seç hadi.
Tamam. Çabuk seç, tamam şunu seç, ben bir şey seç. Evet. Oh çok ahenkli olduk.
Şuna boyatacağım.
Tamam.
Çok güzel oldu gerçekten. Acayip güzel.
<laughs> Kesin biz kazanacağız Santine. Eminim buna. İliklerime kadar hissediyorum bunu.
Şu... Ya acayip güzel oldu.
Uhu, en ahenkli biziz Layla. Ben neredeyim bu arada kardeş?
Sen dışarıdasın. Bir daha gelme.
Ben neredeyim?
Sen dışarıdasın. Beni bekliyorsun.
Tamam.
Ben çok ahenkli oldum.
Oo, zıpla zıpla ahenkle zıplayalım. Şimdi puan mı alacağız? Nasıl oluyor bu iş?
Puan vereceğiz.
Uhu, ahenkli ahenkli yürüyoruz. Yerde sürünüyoruz. Evet, kalpler. Bence mükemmel. Kim puan verecek sana?
Kim kazanırsa kazansın, önemli olan eğlenmek.
Tabii ki.
Bu arada sence sen puan ver.
Vallahi hiç ahenkli değil.
Kaç?
Hmm, iki.
İki, tamam. Ahenkli yeşil.
Goodbye.
Görüşürüz.
Bye bye. Şimdikine bakalım. Oo, bu çok <laughs> ahenkli görünüyor.
Bu her şeyde çıkıyor. Hepsinde çıkıyor.
Bu ne? Bir.
Buna ben beş puan <laughs> veriyorum.
Saçmalama. Ya o kazanırsa? Evet.
Konuşamaz, kazanamaz.
Kaç tane yarışmacı var? Gecenin bu saatinde bu oyunu oynayan başka yoktur sanırım. Ha, Menna.
Çok güzel.
Menna'ya bir üçü hak etti sanki.
Anne, ay anne diyorum.
Ne annesi? <laughs> Beni annen mi sandın yavrum?
Bir an annem sandım.
Ben Tilkoş. <laughs> Ağzın anne demeye alışmış sanırım Santay.
Annem sandım bir an. Evet.
Aa, Esmilayız güzel. Dört. What?
<laughs>
<laughs> Neden böyle yaptın Santay? Bu gerçekten ahenkliydi. Tamam hadi orta... Hayır iki olmuş. Bakalım kim kazandı, kim kazandı. Umarım biz kazanmışızdır mükemmel kombinimizle.
Tilkoş seçti kombini bu arada.
Evet.
Kaçıncı olduk?
İkinci.
Woohoo! Nasıl Esmila da herkes ikinci olmuş.
Herkes beş beş.
Birinci bu mu olmuş?
Bu olmuş.
Alice Harikalar Diyarı'ndaki Mad Hatter'a benziyor.
<laughs> Sen mi Arkadaşlar izledin?
Tabii ki en sevdiğim kitaplardan biridir. Okudum ben onu.
Peki izledin mi?
İzledim de her şeyini yaptım.
Her şeyini yapmış. Tüm dünyanın her şeyini. Bir kez daha oynayalım mı?
Evet evet hadi ben de geleyim lütfen.
Bak sen şuradasın.
Ben etrafta gezinip duruyorum vallahi. Bir sesim duyuluyor. Hadi şimdi ne seçeceğiz bakalım kombinimiz. Bu işi öğrendim. Kaptım ben Santay. Şimdi birinci olacağız, göreceksin.
Kesin kesin birinci olacağız. Evet.
Evet, şimdiki konumuz ve temamız geliyor. Diğer oyuncular bekleniyor tarzında bir kombin yapacağız. Hadi koş çabuk. Koş koş koş, tamam.
<laughs>
Şimdi pardon, yanlış anlamış.
Çok güzel anlamışsın ya.
<laughs> Öğrenmem biraz vakit alıyor <laughs> çünkü ben bir tilkoşum. İnsanlar kadar hızlı algılayamıyorum.
Tek bir renk.
Tek bir renk, tamam. Rengimiz ne olsun? Turuncu tabii ki, turuncu.
Turuncu olmaz.
Turuncu ben turuncu.
Kırmızı.
Kırmızı, okey. Hadi kırmızı kafa. Şunu al. Çok güzel. Of.
Bitti. <laughs>
Bu nasıl hızlı bir kombin?
Bitti.
Bir şey diyeceğim. Hani, hani ben yapacaktım kombinleri.
Sürpriz.
Kendin yaptın vallahi yine.
Ben yapacağım.
Tamam, güzel oldu. Ben beğendim.
Bir öncekini sen yaptın. Bu sefer de ben yapacağım. Hadi senin için.
Suratın da kırmızı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, sanki alevler içinde yanmış gibisin.
Yürüyüşümü şu havalı yürüyüş yapacağım.
Hmm. Oo, işte catwalk.
Catwalk ne be?
Catwalk podyumda yürümek demektir. Sen bunu bilmiyor musun Santay?
<laughs> Bilmiyordum.
Saçlarımızı böyle attıra attıra yürüyoruz vallahi.
Kafama bir şey takayım.
Kafana arkanı dön, arkanı dön. Hı, şunu al.
Ya bunu niye takayım?
Bir tak bir bakalım sadece. Süremiz daha çok var.
Çıkartamıyorum ki.
Wow.
Biz bittik.
Biz bittik. Mina, seninki pek olmamış canım.
Bizimki bitti. Bizimki dünyanın en güzel kombini.
Kırmızı şapka yok mu hiçbir yerde?
Ben...
Kırmızı eldiven. Hmm. Oo.
Ha.
Gerçekten harika.
Dövmeye geldim herkese.
Evet.
Dur bir şaplak atacağım.
<gasps>
Düşük pilimiz kalmış. Sorun değil. Pıt pıt pıt.
Oo, böyle dans edip. <laughs> Harika Santay. Uyandığıma değdi gerçekten gecenin bir saati.
Tokat atıyorum. Pıt. Pıt.
Hayır, az önceki çok güzeldi.
Az önceki çok mu güzeldi?
Evet, o danstan yap böyle sahneye çıkarken. Joy joy di.
Yeah, go girl. Bakalım diğerleri ne renk yapacak, çok merak ediyorum.
Bir, birisi turuncu yapmıştır.
Birisi turuncu, birisi pembe.
Birisini turuncu yaparsa beş mi vereceksin?
Hmm, <laughs> evet. Ne yazık ki beş vermek zorundayım çünkü turuncuyum ben.
La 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 la.
Sen niye kendi kendine garip hareketler yapıyorsun Santay?
Sen istedin ya bunu.
Hmm, bir anda fikrimi değiştirdim. İkizler Burcu bir tilkiyim ben.
İkizler Burcu bir tilki. Dur ikili olalım.
E, Mina, seninki de güzel olmuş gerçekten de. Bak Mina uslu uslu duruyor. Sen böyle garip garip hareketler yapıyorsun Santay. Uhuhu. Ain't no lie baby, bye bye bye.
Bu ne be?
<laughs>
<laughs> Allah'ım.
Woohoo, hadi bakalım. Ha? Bu nasıl bir yürüyüş kardeşim? Ha? Az önceki yürüyüş yapsana benim catwalk dediğim. Böyle ayaklarını bir... <laughs> Daha neler. Hmm, ben buna vallahi beş yıldız verirdim. Çok güzeldi. Hem de podyumu aynı renksin. Şimdi, ha bu şimdi tek renk Clara olmuş mu tek renk? Hiç tek renk olmuş mu Clara?
Yani saç hiç olmamış. Tamam sen ver.
Hmm, iki.
Gel, tamam.
Clara kusura bakma ama tek renk değilsin canım. Ben iki diyorum. Evet iki.
<laughs> Senin tarafın.
Bak, bu gerçekten şimdi tek renk temasına uymuş Serin. Serin'e o yüzden... Hadi sen seç kaç vereceğimizi. Üç. Üç. Üç iyidir. Ortalamanın üstü.
Bakayım.
Şimdi...
Bizden çalmış.
Fofo mu? Fofo ile biz aynı, aynı mı olduk ve bizden önce çıktı.
Fofana. Hayır biz çıktık ya.
Tüm oy... Ha biz çıktık mı? <laughs>
<laughs> Evet. <laughs> Puan veremedim.
Çok puan ver Fofo'ya. Bir mi? Bizimle aynı giymiş ve bir mi verdin? Mina. Mina güzel olmuş şimdi. Mina'ya yalan yok yani. Beş verirsek kazanır. Biraz stratejik olmamız lazım.
Ya ama adil oynuyoruz.
<laughs> Tamam hadi dört verelim. Adil oynayalım. Evet gerçekten en güzel, en yüksek puanı.
Mesela arkadaşım bana herkese bir puan ver diyordu.
Hayır onu yapmayız biz bak. Bir de verdik, dört de verdik. Gerçekten.
Sıfır vermedik hiçbir zaman.
Bakalım kaçıncı olduk Santay. Valla en güzel dans sendeydi.
En güzel danslar bende.
Ne? <laughs> Ne?
Sonuncu
Ne? Hayır, protesto ediyoruz bu oyunu.
<laughs>
<laughs> Bir daha asla bu oyunu oynamam. Bitti.
Anne bak, anne diyorum.
Oo altın. Ya sen bana niye anne deyip duruyorsun Santay?
Ben sürekli evde anne diyorum çünkü.
Evet anne anne demekten yazık annen sürekli.
Şu an ofisteyiz.
Hı hı. Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun yine sonuna geldik.
Sen nerede kaldın?
Bize abone olmayı tekrar unutmayın.
<laughs> Sen niye orada kaldın? Bay bay, ben seni bırakıyorum.
Ben orada kendi kendime... Beni de al Satay. Oh geldim.
<laughs> Bay bay.
Üf, nasıl sonuncu olduk inanamıyorum. Gerçekten kabus gibiydi.
Kombini sen yaparsan böyle olur.
Sen yaptın onu. Ben birinci kombini yapmıştım. Neyse bir dahakine daha değişik kombinler yaparız, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Takipçilerimiz hoşça kalın. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Hoşça kalın. <laughs> Evet.
Umarım yetmiş abone oluruz.
Umarım.
Bay bay.
Bye.